Arasındayız. Takvimler on beş Haziran Çarşamba'yı göstermekte. Saatlerse Türkiye'nin ana haber bülteni saatini gösterdi bile. Türkiye'nin ana haber bülteninde uzun zamandır size zam haberleri veriyorum ve maalesef bu akşam da yine bir zam haberiyle başlayacağız. Motorinin litre fiyatı geldi otuz liraya dayandı. Bu gece yarısından itibaren bir lira yirmi yedi kuruş daha zam geliyor motorine. Bu yapılan son zamla birlikte bir yılda yapılan zam oranı yüzde üç yüz dörde çıktı.
Aracım vardı, sattık, parasını da yedik. Yetmiyor ki para, yetmiyor. Neden dolayı sattım yani. Yetiştiremiyor. Mecburuz. Bize
altı ay önce sattı otomobilini Muharrem Karaca. O dönem motorinin litre fiyatı yaklaşık on liraydı. Şimdi yirmi dokuz lira on yedi kuruşa çıktı.
Bekleniyorsa gelir o. Biz sabah uyanıyoruz, zam. Akşam yat, zam. Nasıl olacak böyle? Hiç görmedim ben bu yaşa kadar. Hani aşağı düştüğünü görmedim. Aşağı düştü der, değil mi? Aynı zam bağlandı ya. Aşağı düştü gösteriyor, bir daha yukarı çıkıyor. Ertesi gün bir daha yukarı, onun iki katı yukarı çıkıyor.
Benzinde indirim, motorinde zam. Gece yarısı itibariyle benzinin litre fiyatına doksan yedi kuruş indirim gelmişti. Ancak akaryakıtta zam fırtınası durdurulamıyor. Motorine bir lira yirmi yedi kuruş zam geldi. Litre fiyatı otuz liraya yaklaştı.
Bir akaryakıt istasyonunda çalışıyor Ozan Ecer. Akaryakıtta eriyen alım gücünü rakamlarla açıklıyor.
İnsanların gözünü boyuyorlar. Ondan sonra ertesi gün tekrardan e, yükseltiyorlar. Şimdi petrolde çalış şaşırmıyorum yani. <laughs> Yani eskisi gibi değil. Önceden yani iki sene öncesine dönelim. Yani şu an hemen hemen e, yarıdan fazlası diyelim. Yani yüzde seksen, yüzde doksan arttı tabii.
Peki full dolduran var mı?
Yok. Full dolduran e, şahsi o değil de şirket araçları dolduruyor. Onun dışında full dolduran yok. Genelde e, yüz lira, iki yüz lira. yüz lira alan kişi üç litre ancak alıyor.
Benzinin litre fiyatı bir yılda yüzde iki yüz altmış sekiz, motorun ise yüzde üç yüz dört zamlandı. Fiyat artışının önüne geçmek mümkün değil.
Akşam uyuyamıyoruz. Acaba motora zam gelecek mi? Motora, akıtlara, yakıtlara zam gelecek mi? Korkuyla uyuyoruz yavrum ya. Bırak akaryakıtı, benim çocuğum motor aldı, şimdi satmaya çalışıyor. Ki, çünkü herkes bırakmaya çalışıyor. Millet arabasını kapının önünde bırakıyor.
Oğlu aldığı motosikleti sadece bir ay kullandı. Şimdi evinin önünde. Suzan Koç her gün akaryakıta gelen zamları takip ediyor.
Yani biz de resmen oyun oynuyor. Hani Tom ve Jerry'yi biliyor musun? Oynuyor oynuyor vazgeçemiyor. Oynuyor oynuyor vazgeçemiyor. Aynı ona döndük biliyor musun yavrum?
Alıştık diyen de öfkesini saklamıyor.
Motorin de alıyoruz, L P G de alıyoruz, benzin de. Şu anda motorinle L P G arasındaki bir fark yok yani. İstemesek de alışmak zorunda kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. İstemiyoruz ama alışmak zorundayız. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok yani.
Dolar on yedi yirmi dokuz yazıyor ekranda şu anda. Dünyada evet Brent petrol fiyatları arttı, o yüzden böyle oldu diyen var hala. Yanlış. Hani en hafif tabirle yanlış. Zira dünyada yüzde yetmişi buldu artış ama bizde yüzde üç yüz dört. Motorine bir yılda gelen zam yüzde üç yüz dört. Hem enflasyon oranımız yüksek hem de döviz kurlarının durumu ortada. Bu gece saat yirmi birde de Amerikan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Piyasaların gözü kulağı da orada. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararını Türkiye saatiyle yirmi birde açıklaması bekleniyor. Ve piyasalarda heyecanla bekliyor. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda yetmiş beş baz puanlık artışa neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Dolar endeksi faiz kararı öncesi son yirmi yılın en güçlü seviyelerini test etmekte. Agresif artışın doların diğer para birimleri karşısındaki konumunu güçlendirmesi bekleniyor. Bu durumda en çok etkilenecek olanlardan biri de biziz maalesef. Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin medyan beklentisi elli baz puanlık bir faiz artışı olsa da son enflasyon verisi sonrasında yetmiş beş baz puanlık artış bekleyen uzmanların sayısı da arttı. Saat yirmi biri bekleyelim ve görelim. Faizlerin çok agresif bir şekilde yükselmesi yatırımcıyı altından uzak tutabilir. Güvenli limanlara sığınmak isteyeceklerdir. Ee, Türkiye'de maalesef güzel ülkemizde o limanlardan biri değil. Yarın ne olacağımız belli değil. Yatıyoruz sabah zam. Yatıyoruz sabahına zam. Ekonominin durumu ortada maalesef. Ee, şimdi markete gidiyoruz ve her seferinde şaşırıyoruz ama bu şaşırma eşiğimiz e, o kadar yükseldi ki acaba hata bende mi diye kasada düşünen çok gördüm. Hani doğrudur bu fiyattır herhalde, hata bende olabilir diye düşünüyoruz ve kuzu kuzu çıkıyoruz marketten, ne yapalım? Ne market çalışanlarının bir suçu var, ne bizlerin bir suçu var. Et ve süt ürünleri daha da zamlanacak, öyle görünüyor. Yine bir zam haberiyle devam edeceğiz. C H P Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen diyor ki Toprak Mahsulleri Ofisi hayvancılık sektörüne artık ucuz arpa satmıyor, satamıyor. Bu da çiftçiyi piyasadan daha pahalı arpa almaya yöneltiyor. Arpa pahalanınca ne oluyor? Haliyle maliyetler artıyor. Bu da ete, süte yeni zam demek.
Oluşan bu maliyetlere göre en az yüzde yirmi oranında zamlanacak.
Toprak Mahsulleri Ofisi hayvancılık sektörüne arpayı piyasaya göre ucuza satıyordu. Ta ki Mayıs ayı sonuna dek.
Arpanın tonunu iki bin beş yüz lira, mısırın tonunu ise üç bin liradan veriyordu. Bu uygulama et ve süt fiyatlarını nispeten frenlemekteydi.
Uygulama bitti. Bu doğrudan et ve süt fiyatlarını artıracak. Öngörülen yüzde yirmilik bir zammın daha kapıda olduğu.
Biz vatandaşlarımızı bu aşırı artışlardan korumak için çok ciddi tedbirler aldık.
Yani yemin pahalı olduğundan kendin ekiyorsun ama gübre atamıyorsun bu sefer.
Gübre atamıyor. Yani her yerden kafesteyiz biz.
Hayvanların yemi.
Bir çıkış bize yok.
Toprak Mahsulleri Ofisi üreticiden aldığı arpaya bu sene ton başına altı bin lira ödeyecek. Bu fiyat geçen yıl bin yedi yüz elli liraydı ama ne mazot bu kadar pahalıydı ne de gübre.
Çiftçilerimizin tohum, mazot, gübre gibi girdilerindeki artışların farkındayız. Bunun için alım fiyatlarını yüksek tutmaktan prim ve destekleme rakamlarını artırmaya kadar pek çok önlem alıyoruz.
Açıklanan fiyat geçen yılın maliyetine göre üç kat bile artmadı. Geçen yıldan beri mazot dört kat, gübre beş kat zamlanmışken bu fiyat maliyetlerin maalesef çok altında kaldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan arpa alım fiyatlarının yüksek tutulduğunu söylese de girdi maliyetlerindeki artış nedeniyle para üreticinin cebine girmeden eridi. Arpa üretiminin temel girdilerinden yalnızca ikisi mazot ve gübre. Mazot yalnızca bir yılda yirmi lira arttı. Gübrede de durum farksız. D A P gübre ton başına on bin lira, yirmi yirmi gübre ise yedi bin lira civarında yükseldi. Arpa satış fiyatındaki artışsa dört bin iki yüz elli lira oldu. Yani üreticinin arpadaki maliyetleri kurtarabilmesi için mazota göre ton başına yedi bin dört yüz, gübreye göre ise dokuz bin iki yüz elli liraya satması gerekiyor.
Ülkemizin kendi vatandaşlarının temel ihtiyaçları kapsamındaki hububatı, sebzeyi, meyveyi üretme konusunda hiçbir sıkıntımız yok.
Yetiştiricilerimiz mevcut kazançlarıyla hayvanlarına yeterince yem alamayacak ve üretim miktarları da düşecek. Yani hayvanlarımız yem, vatandaşlarımız et yiyemeyecek duruma düşecek.
O durumdayız zaten. Yoksul milyonlar e, oluşturuldu. Yoksulluk tırmandırıldı geride bıraktığımız yıllar içerisinde. Sürekli zam haberi veriyorum, farkındayım. Bu dönemde böyle hatırlanacak belki de. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksi de Mayıs ayında rekor tazeledi. Çiftçinin duruşunu göstereyim size, düşünceli. Eli belinde ve düşünmekte, tarlasına bakıp düşünüyor. Yıllık artış yüzde yüz elli beşe dayandı. İmdat diyor çiftçi. Aylık artış yüzde on altı. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre üstelik. Çarşı pazarda yazın gelmesiyle sebze meyve ucuzlar beklentisi de boşa çıkmış oldu böylece.
Bir kere söylendiği gibi yaz aylarında fiyatların düşmeyeceğini şimdiden söyleyebiliriz.
Tarım ürünleri üretici fiyat endeksi artışını Mayıs'ta da sürdürdü. Yıllık artış yüzde yüz elli dört nokta dokuzla rekor tazelerken aylık artış da yüzde on altı virgül bir oldu. Yani havanın ısınmasıyla düşmesi beklenen gıda fiyatlarında hayal kırıklığı kapıda. Yeni rekor Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklandı.
E, klasik olarak yaz aylarında meyve sebzenin fiyatı bollaşmaya paralel düşer. Fakat son iki üç yıldır zaten bunu yaşayamıyoruz. Anlaşılan o ki bu senede fiyatlar artan eğirde yükselmeye devam edecek.
Alt gruplarda rekor yıllık bazda yüzde iki yüz yetmiş dörtlük artışla lifli bitkilerde. Lifli bitkileri sebzeler, kavun karpuz, kök ve yumrular takip ediyor. Artış oranı yüzde iki yüz otuz.
yüzde elli dokuzla ana gruplardaki aylık artışın lideri domates gibi çok yıllık bitkiler. Onu yüzde on dört virgül sekizlik artışla hayvanlar ve hayvansal ürünler takip ediyor. Sektör bazında aylık artış en fazla tarım ve avcılık ürünlerinde, oranı yüzde on altı virgül yedi. Çok değil, sadece geçtiğimiz yılın Kasım ayında yıllık artış yalnızca yüzde yirmi dörttü. Aynı dönemde mazotun litre fiyatı sekiz lira civarındaydı. iki bin yirmi ikinin Mart ayına gelindiğinde oran yüzde seksen dörde yükseldi. Aynı dönemde mazotta yirmi lira seviyeleri konuşulmaya başlandı. Ardından da artış hız kazandı. Tarım üfedeki artık bir aydan sonra Nisan'da ilk kez üç haneyi gördü ve tarım ürünleri üretici fiyat endeksi yüzde yüz on sekiz virgül beşi geçti. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksinin yüzde yüz elli beşe dayandığı Mayıs ayında ise mazot yirmi beş lirayı geçmiş durumda.